Evet, herkese iyi akşamlar. Tabii şimdi diyeceksiniz ki bu saatte niye yayına giriyorsun? Evet, en çok merak edilen, aslında benim de çok uzun zamandır konuşmak istediğim bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi tabii üzerinden bir yıl, belki daha fazla bir zaman geçti ama Herkesin çok merak ettiği bir konuyla ilgili bugün de böyle zamanla çok uygun oldu. Hem onu paylaşmak istedim. Evet, bana en çok gelen sorulardan iki soruyu yanıtlayacağım. TR35'i neden ve kime sattım? Herkes bunu çok merak etti. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Biz neler yaptık? İşte İzmir'de bir ulusal televizyon kurmanın gerçekten büyük bir onurunu yaşadık. En azından şöyle arkaya dönüp baktığımızda işte bir hikaye yazdık diye düşünüyorum. Tabii meslekten kopmamanın, hala mesleği devam ettiriyor olmak da her şeyden önce çok daha önemli. Şimdi tabii 3 yıl boyunca, yaklaşık 3-3,5 yıl boyunca bir ulusal televizyon kurmanın ve onu idame ettirmenin zorluklarını yaşadım. Bu konuda hep şey konuşuruz, derler ya böyle işte İzmir'in bir televizyon yok, İzmir televizyon yok. Biz de televizyonu kurduk ve gerçekten televizyon kurarken de aslında birçok problemin, birçok sıkıntının bizi beklediğini biliyorduk ama açıkçası İzmir'de bize çok ciddi de bir desteğin geleceğini düşünerek bunu şey yapmıştık. Ama aslında gördüğümüzde yerel yönetimler dışında İzmir'de gerçekten televizyona sahip çıkacak ve destek olacak hiçbir kurumun olmadığını gördük. Ticaret odasının, diğer STK'ların, sivil toplum örgütlerinin aslında hani konularda ne kadar duyarsız kaldığını gördük. Dolayısıyla zor bir süreç yaşadık ve yaşadığımız süreçte özellikle son dönemler bu orman yangınlarıyla birlikte başlayan bir baskı oldu. Özellikle RTÜK'ün bizim üzerimizde çok ciddi baskısı oldu. Ve sürekli kanala her gün, yani şöyle düşünün, haftada bir gün RTÜK toplanıyor ve 5 gün bize ceza geliyor ve üst üste cezalar gelmeye başladı. Şimdi bir taraftan işte hani sürekli artan bir maliyet, işte doların yükselmesi, diğer taraftan RTÜK baskısı bizi gerçekten hele hele hayatını sadece ve sadece gazetecilikle idam ettiren, bunun dışında başka bir işle en azından hani başka bir şey olmayan biri açısından zor bir dönemdi. Ve hani bu süreç içerisinde de biz ona rağmen devam ettirdik. Ve burada tabii en büyük problemimiz bizim ekonomik sıkıntıydı. Daha sonra bir Arkadaşımızın vasıtasıyla Burhan Bey geldi. Burhan Bey Hollandalı bir iş adamı ve kanalla ilgili bir televizyon kurmak istediğini İzmir'de özellikle kızıyla, kızı da çok büyük bir kanalda çalıştığını ve İzmir'de bir televizyon kurmak istediğini söyledi. Hatta orada bulunan bir arkadaşımız da ya niye televizyon kuruyorsun? İşte gel hazırda televizyon var size hani bu televizyonu alın dediklerinde hakikaten böyle hiç bizim de aklımızda olmayan bir gelişme oldu ve biz kanalı sattık. Tabii kanalı sattıktan sonra İzmir'de çok özellikle şu son dönem, öncelikle şunu söyleyeyim, Bir TV adı altında yeniden yayın hayatına geçti ve Ümit Yaldız arkadaşımız başında geçti. Öncelikle şunu söyleyeyim, İzmir'de yayın hayatına devam ediyor olması, kanalın yeniden yayına başlıyor olması benim için inanılmaz büyük bir mutluluk ve hakikaten İzmir adına çok gurur gurur duyacağımız bir olay ve en azından bundan sonraki süreçte de İzmir'de İzmirlilerin bu kanala sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum ben. Öncelikle onu söyleyeyim. İkincisi de hani en çok son günlerde özellikle kanalın açılmasıyla birlikte birçok kesim tarafından kanalı Tunç Soyer'in aldığı, hatta da işte Rıfat Nalbantoğlu'nun aldığı, Tunç Soyer'in aldığı ve gibi ifadeler kullanıldı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalla ilgili ne Tunç Soyer'le ne de Rıfat Nalbantoğlu'yla böyle bir görüşmem olmadı. Şimdi o yüzden de ortaya atılan iddiaların hepsinin çok doğru olmadığını buradan ifade edebilirim. Ve herhalde kanalla ilgili farklı bir algı yaratmak isteyenler, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı ve Rıfat Nalbantoğlu ile ilgili böyle bir onun üzerinden bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Onu öncelikle ifade edeyim. Ve bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir medya kuruluşuyla ilgili oturup herhalde benimle pazarlık yapacak durumu yok. Onu da söyleyeyim. Onu bir kere oradan söyleyeyim. İkincisi de neden sattık onu anlattım işte az önceki bizim yaşadığımız ekonomik sıkıntılardan dolayı, Türkiye'nin içinde bulunduğu durumdan dolayı ve artık editoryal bağımsızlığımızı yapacak duruma gelmediğimiz için satmak zorunda kaldım. Onu öncelikle söyleyeyim. Bugün kanal devam ediyor olabilir diye ayakta tutabilirim kesin. Ama birçok şeyden bizim feragat etmemiz gerekiyordu. Özverili de hani bu anlamda editörel özgürlüğümüzden vazgeçmemiz gerekiyordu. Ama hani ben de böyle bir şeyi kabul etmediğim için, böyle bir şeyi ne hayatımda ne yaşam felsefemde kabul etmediğim için bunu oturup oradaki Arkadaşlarla böyle bir pazarlık yapacağımı düşünmediğim için bunun daha doğru olacağını söylemek zorunda bunun daha doğru olacağını düşündüm ve böyle bir karar aldım. Biz o kanalı bırakırken o günü o kanalda olan birçok arkadaşımız bilir, gözyaşlarıyla orayı teslim etmiştik. Ama en azından hani bunları da söylemek için artık bu açıklamayı yapmak zorunda kaldım. O nedenle buradan birinci ağızdan en azından kendimle ilgili onu çok rahat söyleyebilirim. Beni tanıyanlar da bilir. Hiç yalansız dolansız. Şurada söylediğim her şey kanalın satışı, kanalın veriliş şekli ve kime satıldığı konusunda kesinlikle ama kesinlikle bu söylediklerim doğru. İkincisi de şimdi piyasada yaygara yapanlar varmış. Onu da söyleyeyim. Benim kanal sattıktan sonra bir sürü boş bıraktığımı ve işte kanal sahibiyle, kanal alan arkadaşla ilgili borcumun harcının olduğunu söylemişler. Bir kere bundan hiçbirine itibar etmeyin. Çünkü kanal sahibiyle aramızda bir sözleşme vardı. Eğer öyle bir şey olmuş olsaydı hukuki bir işlem başlatabilirdi. Ama kanalda ufak tefek şeyler kalmıştır. İşte RTÜK'ten sonradan gelen cezalar varsa bunlar olmuştur. Ben de mesela bizim daha önce lisanslarla ilgili verdiğimiz şeyler vardı. Dolayısıyla onları hiç hesaba katmadığımız hesaplar da aslında birbirini dengeledi. Yani ne Burhan Bey ne ben bununla ilgili bir aramızda bir ticari anlaşmazlık oldu. Ne de onlardan bize böyle bir talep geldi. Onu ben baştan söyleyeyim. Bu nedenle hani bu ortaya atılan iddiaların hepsi doğru değil ve umuyorum, çok da uzatmak istemiyorum bu konuyu. Umuyorum şu şey sürecinde bu yeni ismiyle Bir TV çok başarılı işlere imza atar ve İzmir'in en azından ihtiyacı olan bir ulusal medyayı da tamamlamış olur. İşte bizi takip edenler de biliyor. Biz yolumuza dijital medyadan yeni nesil yayıncılıkla devam ediyoruz ve özellikle TR35'in hem logosuyla birlikte yine kaldığımız yerden dijital medya üzerinden devam ediyoruz. Ve şunu söyleyeyim, hani editoryal özgürlüğün olduğu bir alanda bu işi yapıyor olmak bizi inanılmaz keyiflendiriyor, inanılmaz mutlu ediyor. Meslekte 20 yıl devirmiş biri olarak hala aynı o muhabir ruhuyla, hala o şeyle bu ekranlara çıkıp konuşuyor olmak, bunu ifade ediyor olmak hakikaten benim için çok kıymetli ve değerli. Umarım hani beraber çalıştığım arkadaşlarımla birlikte bu heyecanımızı kaybetmeyiz. Zaman zaman çok insanı kızdırdığımız, çoğu zaman belki de hani insanları üzdüğümüz zamanlar da oluyor. Ama siyasette kendi fikrimizi, kendi inandığımız şeyler doğrultusunda işimizi gerçekten elimizden geldiğince tamamen dürüst ve o inandığımız duygularla yapmaya çalışıyoruz. Umarım bu yolculuğumuzda da İzmir'de başarılı olur ve en azından İzmir'in hak ettiği o güçlü yerel medya duygusunu da devam ettiririz. Bu bizim için çok kıymetli ve değerli. Bununla ilgili ilk kez ve ilk defa ve son kez konuşuyorum. Bu nedenle bizim yani kanalla ilgili ortaya atılan hiçbir iddianın doğru olmadığını, bunu özellikle son birkaç gündür birçok kesimden duyduğum için bu açıklamayı yapma gereği duydum. Gecenin bu saatinde beni dinlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Yeni yayın dönemimizde, yani önümüzdeki hafta yeni bir yayın dönemi başlıyor ve artık bu ekranlarda sizinle haftanın 5 günü beraber olacağız. Ve özellikle sosyal medya hesaplarımızdan gerçekten İzmir'i hani anlatan, İzmir'i konuşan, İzmir'in politikasını, siyasetini, magazinini, kültürünü, sağlığını, sporunu konuşan bir programla karşınızda olacağız. Umuyorum ki yeni yayınlarda yine bu ekranlarda hep beraber oluruz. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese.